Konya İli Kırmızı Et Ürünleri Tarımsal Üreticileri Birliği Başkan Adayı Kemal Tekin düzenlediği basın toplantısında adaylığını kamuoyuyla paylaştı.
Ben üçüncü kuşak bir besici olarak ata mesleğini sürdüren bir bireyim. Ailem 1958 yılından bu yana besicilikle, 1973 yılından bu yana da et sektörüyle iştigal etmektedir. Bu sektörün sorunlarını da, imkanlarını da sahada öğrenmiş, gerekli eğitimlerini almış birisi olarak mesleğin içinde doğdum ve içerisinde büyüdüm.
Uzun yıllardır Birlik Başkanlığı görevini yürüten Bozkır Belediye Başkanı Nazif Karabulut'a hizmetlerinden dolayı teşekkür eden Tekin, bu dönem aday olmayacağını açıklayan Karabulut'un genç ve dinamik bir kadroyla yenilenme vurgusu yaptığını söyledi.
Bozkır Belediye Başkanımız Sayın Nazif Karabulut birliğimize çok önemli hizmetlerde bulundu. Birliğimize sunduğu kıymetli hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Kendisi bu dönemde aday olmayacağını ifade ederek genç ve dinamik bir kadro ile yenilenme ihtiyacına işaret etti.
Kemal Tekin, Başkan Nazif Karabulut'un bu açıklaması üzerine aday olduğunu söyledi.
Bu gelişme üzerine sektörün içinden gelen biri olarak üyelerimiz ve sektör temsilcileri büyüklerimizin teklif ve destekleri doğrultusunda yaptığımız istişareler neticesinde Konya ili Kırmızı Et Ürünleri Tarımsal Üreticileri Birliği Başkan adayı olmaya karar verdim.
Bir hayvanın kesime gelene kadar yaklaşık 3 yıl emek istediğine dikkat çeken Tekin, besiciliğin sabır, özveri ve yüksek sorumluluk gerektiren bir meslek olduğunu vurguladı.
Bir hayvan ilk gününden kesime gelene kadar yaklaşık 3 yıl emek ister. Bu 3 yıl boyunca hayvanı canlı, sağlıklı, ayakta ve verimli tutmanın nedenli büyük bir hassasiyet istediğini sadece besiciler olarak biz biliriz. Üreticiler ve besiciler olarak son derece zor, sabır isteyen, yüksek sorumluluk getiren bir iş yapıyoruz.
Sektörün yalnızca et fiyatları üzerinden değerlendirilmemesi gerektiğini belirten Tekin, girdi maliyetleri ve üretim sürecinde yaşanan zorlukların da mutlaka göz önünde bulundurulması gerektiğini ifade etti.
Herkes et fiyatlarına odaklanmaktadır. Lakin girdi maliyetlerinin yüksekliği ve daha pek çok mesele göz ardı edilmektedir. Sektörde meseleyi et fiyatına indirgememek gerekir.
Göreve gelmesi halinde öncelikle üretici ve besicinin yaptığı işi kamuoyuna doğru şekilde anlatacaklarını belirten Tekin, üretime, verimliliğe ve sektörün temel sorunlarına odaklanacaklarını söyledi.
İnşallah göreve geldiğimiz takdirde üretime, verimliliğe, üretici ve besicinin sorunlarına odaklanacağız. Üyelerimizin bilinçli ve verimli üretim yapabilmesi için ücretsiz uzman danışmanlık sistemi kuracağız.
Eğitim faaliyetlerine ağırlık verecek, dünyada uygulanan yeni yöntemlerden üyelerimizi haberdar edeceğiz.
Hedeflerinin sektörü büyütmek, sorunları azaltmak ve üreticinin kazancını yükseltmek olduğunu vurgulayan Kemal Tekin, sofralara güvenilir, sağlıklı ve ekonomik et ulaştırma gayreti içinde olacaklarını belirterek konuşmasını tamamladı.
Sofrada güvenilir, sağlıklı, ekonomik et ulaştırmanın gayesi içerisinde olacağız. Bu vesileyle Konya ili Kırmızı Et Ürünleri Tarımsal Üreticileri Birliği Başkan adayı olduğumu kamuoyuna saygıyla duyuruyor, katkılarından dolayı hepinize teşekkür ediyorum.